Söğütlülü Tahsin Çelik Usta. Dededen, babadan kendine kadar evlatlarına da aynı mesleği öğretiyor. Demirci ustası. Bir müzesi var. Demirden, ağaçtan atalarımız yaptığı bütün eserler var. Kendi zaten sanatkar. Şimdi şöyle müzen var. Ee, benim kendi de yörük müzem olduğu için öyle iyi bilirim. Çocukluğumda Bollar'da geçti. Tüfeklerin var. Tüfekler nasıl elde edildi?
Tüfekleri e, köylerde e, gezerken e, buldum.
Eşten dosttan.
Eşten dosttan buldum.
Peki bunun tek kırma, çift kırma, e, borunun uzunluğu neyden yapıldığını biliyor musun?
Şimdi tek tüfek. Eskiden tek tüfek denirdi. Tek namlulu olana. Çift olana çite.
Evet. Çift kırma. Evet.
Dolma çite.
Bunlar savaş görmüş tüfekler o zaman.
Tabii bunlar çok eski bak. Bunların e, çalışır vaziyette ama tabii şimdi e, malzemesi yok.
Evet. Evet. Şöyle yukarı diyelim. Karpit lambaları var burada.
Evet, dedem dedem bak şu karpit lambası dedem kullanmış bunu.
Burada lamba bölgesi. Evet.
E, İngiliz ocakları varmış şeyde.
Ben de evet.
E, ocaklarda çalışmış dedem. O şunu da e, bir arkadaştan aldım yine.
Bunun içine derece karpit korsun. Ben de bu karpiti ben de kullandım. Madenlere çalıştım. Karpit aşağı doğru yukarıdan su dım dım aktıkça orada bir gaz oluşur. Buradan ateş çıkar. Krom madene yerin altına girdiğimiz zaman bunu ışık olarak kullanırız. Öyle çalışırız. Burada gaz lambası var. Bu beş numara. sekiz numarası var. on dört numarası var. Onlar burada yok. Ee, lüks var burada. Şu ne bizim olan?
Şu arı e, ya bakmak için e, eski kullanılmış gözlükler bunlar.
Evet. Şu
Yani ya şu onun ha değişik ben de e, öyle enteresan bir arkadaştan aldım bunu da, bir <laughs> değişik bir malzeme yani.
değişik bir çapa. O tarafa ayrıtı. Evet. Şimdi şöyle gelelim. Burada gemler var. Ee, hala at kullanımı var mı at köyde? Katırdır, attır.
Köyde yok. Yok. E, merkep var. At yok, kalmadı.
Burada domuz kapanları var değerli izleyiciler. Şöyle gösterelim sizlere. Şimdi yaban hayvanı gelir. Açık abi ama bir yerini kırdı kestirme, sonra başını şaşma. Sigortan var mı senin?
Var.
İyi. Şimdi basalım.
Bak şimdi şöyle yaptığımızda bunu.
Aç. Şimdi böyle tuzak kurulur.
Bak şöyle tuzak kurulur bak.
Kurulur.
Ha.
Sonra ee, yaban hayvanı domuz ortaya basar.
Şu ortada bunun şeyi olur. He.
Bırak şimdi.
Dur bir dakika ayağımı.
Nasıl kapatma? Evet, böyle kapatır. Sonra kaçar ama orada bir kanca vardır.
Evet, şu kanca sağa sola dolaşır yani.
Kanca sağa sola dolaşır ve kaçamaz. Ee, hayvan yakalanmış olur. Ee, neden domuza kapan kuruluyor? Bahçede ne varsa yer, zarar verir.
Ha, yer zarar verir yani incire bilmem zepseleri şey yapar e, onun için.
Evet. Şimdi öbür tarafa geçelim müzemizin.
Müzemizin bu tarafta değerli izleyiciler alavurtlar var. Alavurt su kabağı.
Su kova.
İster içine nerdek koy, bekmez koy, su taşı.
Nerede koyarsın? Bekmez koyarsın. E, su taşıyabilirsin.
İnsan öldüğünde de alavurtta su dökülür üstüne.
Evet, öyleymiş.
Ölürken de lazım.
Öyleymiş.
Evet. Şimdi ırbıklarımız var, boduşlarımız, güğümlerimiz var, su kapları var. Bunlara sadece su mu koyuyorsunuz, başka şey de katıyorsunuz mu? Nerdek, pekmez katıyorsunuz mu?
Önceden koyulurmuş da biz koymuyoruz şu anda, koymuyor.
Koymuyorsunuz.
Önceden koyulurmuş.
Şimdi fakirlik de zor değerli izleyiciler.
Mesela orada var.
Burayı yamamışlar. Dont ırbığı, bu dontlar yapmış ırbığı ama delinince yamamışlar. Yamalıklı bir ırbığımız olmuş. Burada da demir malzemeleri, okkalar, kileler var. Tokuşlar var, ısrar tezgahlarımız var. Şöyle gelelim. Burada marangoz malzemeleri.
Marangoz malzemeleri. Ee, e, rende derler bunlara.
Adları ne bunların? Rende.
Ha,
Demir ırbıklarımız var. Tengereklerimiz, halaşlarımız var. Ulan berber şeyi de var la.
hı hı. Eski kullanılır.
Şimdi burada bir tane e, boynuz. Şöyle gel Hakan. Getir. Evet. Bu geyik mi?
Geyik bu. Ee, bir arkadaş dağda e, ölmüş bu. Böyle üstüne rastlamış. Böyle koparmış gelmiş. Ben de ondan aldım.
Geyikler arasında geçilere akrabadır, tekelere.
Evet.
Şimdi alana giden işiyle gabaş geçinin yaşı belli olmaz. Eğer geçinin boynuzu yoksa yaşını bilemezsiniz. Boynuz varsa yaşı bilirsiniz. Peki boynuzda nasıl biliyoruz? Buna Tahsin Usta anlatsın. Evet.
Şimdi bak e, şurada e, yıllar şurada belli oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
on bir yaşında bir geyikmiş bu.
on bir yaşında. Evet.
Evet. Boynuzdan belli olur. Şu katmerler vardır. Katmerden belli olur.
Evet, katmerlerden belli oluyor yani.
Şimdi öyle yakın gel Hakan.
Önceden
Burada terazimiz var değerli izleyiciler. Terazi gıtlık zamanında ağaçtan yapmış. Ağaçtan yapsa da usta bak milim milim tutturmuş. Siz siz olun, ister baba olun, ister hakim olun, ister savcı olun, ister patron olun, ne olursanız olun adaletten şaşmayın. Adalet eğerse ahiretiniz de eğilir, haberiniz olsun. Burada bir tane de akordeon müzik aletimiz var. Bunu nasıl elde ettin lan?
Abi köylerde bir e, eski bir amca, yaşlı bir amcadan aldım ben bunu.
Bunu bir çalıştırsak ha.
E, şimdi
Gel çalıştıralım.
önceden
Evet.
Gramofonu görünce eski plaklara, taş plaklara gittik. Yaşlılar dinlesin bizi, eski sanatçıları bir hatırlasınlar. Ölen ola olmuştur, kalan olmuştur. Burada e, Ahmet Efendi'nin Üzülürüm, Terk Edemem. Hafız Ahmet Bey'in Büyükdere Bülbül Parkı'ndaki çekimleri yapmışlar. Burada Sala Casel var. Burada Halk Musiki Heyeti Ey Nice Dağı Başında diyor. Şükrü Tutar, Tunar var. Klarnet ile İzmir Kordon Zeybeğini çalmış. Burada Makbule Hanım var. Ey sevgili kız demiş. Burada da Hamit Bey var. Zurna ile Leblebici Kantosu. Leblebiyi kavuran demiş. Biz leblebiyi kavuralım bakalım.